Efendim.
Ya, selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim.
Fatih, bir cümle kullanacağım, başka bir şeyim yok. Beni bundan sonra bir daha bu patronumla alakalı, bu grupla alakalı hiçbir konudan dolayı lütfen arama. Bu işleri, bu bağları artık tamamıyla sildim attım. Kesinlikle aramayacaksın beni bundan sonra bir daha bu konularla ilgili. Artık yetti. Ve sadece babandan dolayı seni dinledim, bugüne kadar dinliyorum. Ve bu adama kullanılmandan dolayı da artık yetti dedim ve noktayı koydum. Hayırlı günler.
Efendim müsaade eder misiniz?
Neyine müsaade edeceğim ya? Neyine müsaade edeceğim? Televizyonun yolsuzluk diye başlık atıyor. Gazete yolsuzluk diye başlık atıyor. Neyin kararını veriyorsunuz da siz böyle yolsuzluk operasyonu bilmem ne diye başlıklar atıyorsunuz ya? Buna hakkınız var mı?
Ben gereğini yaparım efendim.
Neyin gereğini yapacaksın? Bugüne kadar hep gereğini yapacaksın.
Kendimle ilgili gereğini. Kendimle ilgili gereğini yaparım.
Yani ne yapacaksan onu yap. Ne yapacaksan onu yap. Kaç kere söyledim sana. Bu adam seni kullanıyor.
Tamam efendim.
Ve bundan sonra da zaten benim yanıma da bu namus herif gelmeyecek.
Tamam ben kendimle ilgili gereğini yaparım.
Tamam. Hadi hayırlı günler.
Tamam efendim. Hadi tamam.